Hazır mıyız? Başlayalım arkadaşlar. Ee, değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kolay gelsin. Dün Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bir Fiyat İstikrar Komitesi kuruldu. Ve Fiyat İstikrar Komitesi'nin ilk görevi fiyatların artmasını sağlayacak zamları gerçekleştirmek oldu. Elektriğe yüzde on beş, doğalgaza konutlarda yüzde on iki, sanayide yüzde yirmi zam yapıldı dün. Bugün de öğrenci harçlarına zam yapıldı. Türkiye tarihinin en derin ekonomik krizlerinden birini yaşıyor. Pandeminin yakıcı etkileri devam ediyor. Buna rağmen yapılan rekor zamlar gerçekten dar gelirli yurttaşlarımıza, işçiye, emekçiye, esnafa, memura, çiftçiye, emekliye ağır bir darbe olmuştur. İktidarın Fiyat İstikrarı Komitesi kurulduğunu açıkladığı gün ağır bir darbe olmuştur. Birincisi bunu tespit edelim. Ve dar gelirlilerin alım gücünü daha da düşürecek bir zam furyasıyla karşı karşıya kalınmıştır. İkincisi, bir Temmuz'da yapılması da aslında memur ve emeklilerin alacağı enflasyon farkını, Temmuz itibariyle alacağı enflasyon farkını düşük tutmak için bir Temmuz'da zamlar yapılmıştır. Yani aslında memura ve emekliye, yani halka karşı hile yapmıştır. Tuzak kurmuştur bu iktidar açıkça. Ve böylelikle yılın ikinci yarısında emekli ve memura ödenecek enflasyon farkını düşük tutmak hedeflenmiştir. Kabul edilebilir bir şey değil ve aslında elektrik ve doğalgaz zammıyla beraber memura ve emekliye kaşıkla verilecek olan fark kepçeyle verilmeden önce alınmıştır. Şunu dün de söyledik, bugün de söylüyoruz. Adalet ve Kalkınma Partisi M H P ittifakı iktidarı devam ettiği müddetçe, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi devam ettiği müddetçe ülkenin yönetimi Cumhur İttifakı'nın elinde olduğu müddetçe yoksulluğun, işsizliğin, zam yağmurunun ve ekonomik krizin sonu gelmeyecektir. Şimdi bakın, dün yine Cumhurbaşkanı kararnamesiyle bir tasarruf genelgesi yayınlandı. Ve bu tasarruf genelgesi tartışılırken Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan Bir öneride bulundu. Bu öneri herhalde Türkiye'nin yakın tarihine baktığımızda, bin dokuz yüz altmışlardan bugüne kadar yakın tarihine baktığımızda böyle bir öneri ilk defa bir cumhurbaşkanı eşinden geldi. Öneri neydi? Porsiyon küçültün. Porsiyon küçültün dedi halka Cumhurbaşkanı'nın eşi. Şimdi hangi koşullarda bu porsiyon küçültmeyi önerdi? Söyleyelim onu da, hangi koşullarda önerdiğini. Enflasyon almış başını gitmiş, işsizlik almış başını gitmiş, yoksulluk ve esnaf borcu almış başını gitmiş, yoksulluk sınırı Türk İş'in açıklamasına göre iki bin sekiz yüz altmış beş lira olmuş, asgari ücret iki bin sekiz yüz yirmi beş lira, yani yoksulluk sınırı asgari ücretin üstüne çıkmış. on milyondan fazla asgari ücretli var Türkiye'de. Aileleriyle birlikte kırk milyona yakın insan açlık sınırı altında yaşıyorlar. Ve Cumhurbaşkanı'nın eşi diyor ki porsiyon küçültün. Daha neyi küçültecekler? Halkın küçülteceği bir şey kalmadı. Halkın sofrasında bir şey bırakmadınız küçültecek. Bunu gerçekten siyasi olarak değerlendirmenin ötesinde insani açıdan baktığımızda böyle bir cümlenin kurulmuş olmasını ayıp olarak nitelendiriyoruz. Ayıp. Şimdi tasarruf genelgesi açıklandı. Tasarruf genelgesinin içinde iki yer yok biliyorsunuz. Bir tanesi meclis, diğeri Cumhurbaşkanlığı. Meclisin olmaması, Cumhurbaşkanlığının yer almamasına gerekçe oluşturmak, onun elini güçlendirmek için olmuş. Belli. Cumhurbaşkanlığı sarayı tasarruf etmediği zaman açıklanan bütün tasarruf genelgelerinin hiçbir kıymeti harbiyesi yoktur ki. Bakın iki bin yirmi yılında saraya ayrılan bütçeye göre bir günlük harcama, sarayın bir günlük harcaması sekiz nokta altı milyon Türk lirasının üzerindedir. Bakın günlük harcamadan bahsediyorum. Bu rakam üç bin yedi yüzden fazla asgari ücretlinin bir aylık maaşına denk geliyor. Bir günlük saray harcaması. Sarayda tasarruf yapmayacaksınız da nerede yapacaksınız? Örtülü ödeneğe iki bin yirmi yılında ayrılan paya baktığımızda beş milyar beş yüz milyon Türk lirasının üzerindedir. iki milyon üç yüz yirmi altı bin asgari ücretlinin bir aylık maaşına denk gelmektedir. Örtülü ödenek. Nereye gidiyor bu örtülü ödenek? Bilmiyoruz. Cumhurbaşkanının uhdesinde istediği yerlere harcıyor. Kontrol edilemiyor. Siz Cumhurbaşkanlığı giderlerinden, harcamalarından tasarruf yapmayacaksınız da kamu kurumlarına gazete alınmaması yoluyla tasarruf yapılabileceğini mi düşünüyorsunuz? Sadece bu yıl Cumhurbaşkanlığı saraylarının yapım ve onarımı ile araç alımlarına altı yüz on milyon lira yatırım harcaması yapılması beklenmekte.
iki yüz altmış beş bin iki yüz on yedi asgari ücretlinin bir aylık maaşına denk geliyor. Bundan tasarruf yapmayacaksınız da nereden tasarruf yapacaksınız? Yazlık saraya beş yüz elli beş milyon lira harcanması öngörülüyor. iki yüz otuz sekiz bin yedi yüz dokuz asgari ücretlinin bir aylık maaşı ediyor. Buradan tasarruf yapmayacaksınız da nereden tasarruf yapacaksınız? Saymakla bitmez. Sarayın giderlerinden tasarruf yapmayacaksınız da kamu kurumlarından ne tasarrufuyla harcamaları düşürmeyi düşünüyorsunuz? Gerçekçi olmayan ve hiçbir karşılığı olmayan bir tasarruf genelgesi yayınlandı. Tasarruf genelgesinin yayınlandığı gün Sayın Emine Erdoğan porsiyon küçültmeyi önerdi. Fiyat İstikrarı Komitesi'nin açıklandığı gün zam yapıldı. Doğalgaz, elektrik zammı, bugün de öğrenci harçlarına zam yapıldı. Son söz şunu söyleyelim bir kez daha. A K P M H P iktidarı iş başında kaldığı sürece ne ekonomi alanında yaşanan kriz, ne sosyal alanda, ne demokrasi alanında yaşanan krizden düzelme olmayacaktır. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi bu krizin esas, esas olarak nedenidir. Bu çoklu krizin nedenidir ve bu sistem devam ettiği müddetçe de, tek adam kararları işlediği müddetçe de ve tek adam kararlarının alındığı bir ülkede de bu krizlerin atlatılması kesinlikle mümkün olmayacaktır. Bu zamlar vesilesiyle bir kez daha bunu söylemiş olalım, bir kez daha çağrı yapalım. Halkın sofrasında bir şey bırakmadınız, dar gelirliye, emekçiye, işçiye, emekliye, yaşlıya, gence, kadına, çiftçiye, esnafa büyük zarar veriyorsunuz. Bu verdiğiniz zararların hesabını insanların tamamı sizden günü geldiğinde sandıkta soracaktır, siyasi olarak soracaktır. Bunu bir kez daha vurgulamış olalım. Herhangi bir sorunuz varsa cevaplamaya çalışayım, yoksa basın toplantısını sonuçlandıralım. Yok herhalde. Peki. Çok teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.